Akdeniz'in mavi sularında binlerce yıl önce cesur denizciler, bilinmeyen kıyılara doğru yelken açarak tarih yazdılar. Bu denizciler Fenike olarak bilinen bir halktı ve onların ticari ağları, ticaretin ve kültürün sınırlarını yeniden tanımladı. Fenikeliler bugünkü Lübnan kıyılarından başlayarak Akdeniz boyunca uzanan ticaret yollarını keşfettiler. Bu yollar Kuzey Afrika'dan İspanya'ya ve hatta Britanya adalarına kadar ulaşıyordu. Onların başlıca ticaret malları, nadir mor boyası ve değerli sedir ağaçlarıydı. Bu ürünler Fenike ticaret gemilerinin yükünü oluşturuyor ve zenginliğin sembolü haline geliyordu. Fenikeliler sadece ticaret yapmadı, aynı zamanda kültürel etkileşimleri de beraberinde getirdiler. Bu etkileşimler alfabenin yayılmasına ve farklı toplumların birbirlerini anlamasına yardımcı oldu. Fenike alfabesi, bugün kullandığımız birçok yazı sisteminin temelini oluşturdu. Ticaretin ötesinde, Fenikeli denizciler deniz yolculuğunda ustalaşarak, denizcilik bilgisini gelecek nesillere aktardılar. Fenike tüccarlarının cesareti ve yenilikçiliği Akdeniz dünyasını dönüştürdü ve onların mirası, ticaretin ve kültürün sınırlarını aşmaya devam ediyor.